Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayın açtım. Çünkü başvurum reddedilmiş. Öyle yani. Hoş geldin. Hı hı.
Gruptan çıkardılar.
Merhaba.
Kim o? O kim? Ay yanlışlıkla kapattım.
Oyuna girecektin anne.
Gireceğim. Mesaj yazmış mı ona bak.
Arkadaşlar bu arada mailime şey.
Ya yanlışlıkla çıktım.
O yüzden. Yani üzüldüm ama sadece benimki değil, ayrıca kuzeniminki de reddedilmiş. Kuzenim so sad. Yani değil aslında.
Anne mal mısın?
Değil aslında. Ana. <laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl geliyor?
Ben Instagram'ı verdim ya Robetri'ye. Ya anne.
Benimkini ver. Uzun videolarım izlenme almadığı için kabul edilmemişim.
Bir de sen kapak görüntülerini çalıyordun ya.
Ne? Merhaba. Başvurum reddedilmiş çünkü uzun videolarım hiç izlenme almıyor. otuz kırk arası yani.
Shorts'ta olsaydı şu an kreatördü.
Yani shortslar kabul edilseydi kreatör başvurum kabul edilebilirdi ama az görüntülenme alıyormuş. Bir de kapak fotoğrafım uygunsuzmuş.
Ali bir dur.
Öyle dediler.
Sen söyle Asya.
Bundan önce de yani canlı yayınımdan önce de admini dövmüştük beraber. Biz sülalecek toplanıp admini dövmüştük. Şu an isteyen varsa gene benden girebilirsiniz. Gene sülalecek gideriz. Evet ya.
Ben dövmem.
Ama öyle işte. Ben döverim.
Ben başlattım dövmeyi. Bir baktım bütün insanlar geldi toplandı.
Ve kuzeniminki de reddedildi ama üzgün değil. Değilsin değil mi Özgün? Oo, sana diyorum. Asya.
Ne?
Üzgün müsün?
Çok.
Duyduğunuz gibi çok üzgün. Ama hak ediyor ya. Çok kaşınıyor ya. Çok sinir bozucu bir şey. Zaten ben de görüntülenmelerim az olduğunu düşün, yani biliyordum ve düşünmüştüm zaten reddedilip reddedilmeyeceğini ama ya of heyecanım yere düştü ya.
Figen mesela.
Yere düştü ya.
Sen misin acaba? Korkuyorum.
Hem bug'lardan hem de her şeyden ya. Çok sinir bozucu. Yani bir dahakine görüntülenmelerim artınca tekrar başvuru yaparım artık. Yani bayağı artmam gerekiyor bunun için. Yani bir on bin abone falan olacağım. O zaman yaparım. Tabii olursam ben olacağım pek düşünmüyorum açıkçası. Zaten bir ay zor olmuşum şurada. Ikınarak. O yüzden neyse bir şey olmaz. Bir dahakine daha çok denerim.
Ona göre yani işte yaptım.
Teşekkür ederim. Sen de olursun inşallah.
Pablo üç yüz altmış dört göndereyim.
Şey topluluğunda paylaştım atılan mesajı.
bin iki yüz kişi takip ediyor.
<clears throat>
Bakamam ki.
Evet. Topluluğuma attım zaten mesajı gelen. Oradan bakabilirsiniz ne olduğuna. İşte içeriklerimin sesi boğuk geliyormuş ama bence öyle değil açıkçası. Ve iyi daha böyle az videom varmış P K X D ile ilgili, o yüzden. Evet, seninki haklı kanka. İki tane P K X D videom var. Sen nasıl kreatör olacaksın iki videoyla? Ama dört bin abonem var yani. Bu da haksızlık ya. Ya benim var, benden çal diyorum sen, sen, sen sana. Benden video fikri çalabilirsiniz.
Artık neşeli acım var.
Tamam.
Aslında da huysuz acı. Hediye verdim ona. Günlük.
Ve bir sonraki videom şey yapmayı düşünüyorum. Kuzenimin hesabını inceliyorum. Ondan sonra kardeşimin hesabını inceliyorum. Bilmiyorum ki. Benim şey böyle zaten kitlenin çoğu. Gelmiyorlar.
Doğru.
Sabah geç kalktığımı düşünüp onda kalktım. iki saattir telefona bakıyorum. Sınavlarıma çalışmam lazım.
Ben senden yarım saat önce kalktım.
Çalışmıyorum. Bana ne ya? Kalk o zaman. Kalk git. Bir sürü mesaj var. Acaba hangisine bakmalıyım? YouTube'dan gelen bir mesaj. Ay merak ettim yani mesajı. Neyse ya, biz de başka hedefler koyalım. Sınavdan yüz almak gibi. Ay, geçmiş olsun.
Asya dün <clears throat> okul R P yapıyorduk.
Bizimkiler
Ondan sonra ne oldu söyleyeyim mi?
salıda başlıyor.
Ondan sonra bir tane öğrenciye şey dedim. Sen, sen uslu olduğun için sana yirmi beş sayfa ödev veriyorum dedim. Ödül.
Neyse biz de Playcode alırız. Tabii nereden satan kişilerde kalktığı için ortadan yok şu an. Hmm, kolay gelsin canım benim sana da. Kolay gelsin. Bu arada şu an sinirden kek yiyorum arkada, gizlice çaktırmayın, tamam mı? Evet, kek yiyorum. Havuçlu hem de Asya'cığım.
Tamam sonra.
Arkadaşlar kuzenimin hesabına da abone olacakmışsınız. üç abonesi düştü dört binde. Ah be. Bu arada isterseniz Instagram'ımı da verebilirim. Ne oluyor ya? Musa! Bilmem düşebilir, böyle şeyler olabilir, olabilir, olabilir. <laughs> Yapmam. Canım kardeşim.
Ben karakteri kaybetmemişim.
Neredesiniz?
Ay. Wow. Tamam, sakin ol, sakin ol. O sizin karakterleriniz niye bu kadar zengin? Ben niye, ben niye fakirim ya? Ya pardon ama.
Sen boyut hala büyük mü?
Ha? Ha?
Abi ben de canlı yayın açmadım.
Açamazsın ki.
Allah'ım kanalımız canlı yayın için gerekli uygunlukları karşılamıyor diyor.
Tamam.
Mal YouTube.
Ne diyorsun? Lego da almak istiyorum.
Ah! Roger seyretti.
Alırsam bunu alacağım. Bunu alacağım.
Oha. Giriliyor Allah.
Bunu alacağım.
Oha, kreatörden girdim lan Druley.
Dur, kreatör mü oldu?
Evet.
Ben fakir kaldım o zaman. Kimse yaranamıyor.
Druley bana bir şey yaptı. Arkadaşım ya benim.
İçerikler okey. Analytics, analytics. Haftada üç ipuçları okey.
Bana kendi istek attı, ben demedim bile.
Topluluk, topluluğum da var okey. Gelir geliyor, para alamıyorum.
Ale çok şanslısın. Asya benden joinlen. Yanında oturuyorum şu an. Benim şans şans yani. Ale yanında oturuyorum kızın.
Oha. Bizi bırakıp gittin be. Neyse ben kimsenin aklına korkmam.
Seni dedim.
<laughs> Aslında keşke ben de kreatör olsam. Bilemiyorum maalesef şu anlık. Görüntülenmelerim arttığında başvuru yapabilirmişim. Diva diva diva. Diva diva diva.